Dünyanın ortak dili müzik, müziğin adresi Radyo Haber.
Elinde sazı,
Olana cefa gerek sefasını süren sürsün.
yüreğinde memleket sevdası.
Her şey memleket için, her şey Türkiye için, her şey memleket için, her şey Türkiye için, her şey memleket için, her şey Türkiye için, her şey memleket için, her şey Türkiye için.
O sadece söylediği şarkılarla değil, yaşam tarzı ve kişiliğiyle de gönüllere taht kurmuş bir isim.
Hazreti Muhammed gerçek rehberim. Susarsam hakkını helal etmesin.
Kendisine has tarzıyla Türkiye mozaiğini en iyi yansıtan isimlerden Uğur Işılak, Samsun Vezirköprülüler Sosyal Kültür ve Dayanışma Derneği tarafından düzenlenen 12. Geleneksel Yaz Şenlikleri kapsamında amfitiyatroda sevenleriyle buluştu.
Can dayandı, can dayandı, gönül yandı, can dayandı.
Vezirköprü Spor'un formalarının da satışa çıktığı gecede binlerce kişinin sabırsızlıkla beklediği o an geldi. Herkese inat, dimdik, sapasağlam duran Uğur Işılak, Dokunma Bana şarkısıyla kendisini izlemeye gelenlere merhaba dedi.
Dokunma boşuna, dokunma yaram çok, dokunma merhemde ilaçla aram. Dokunma boşuna, dokunma yaram çok, dokunma merhemde ilaçlaram yok.
İçi dolu insanlara boş program yapılmaz diyerek bir kez daha gönülleri fetheden Işılak uzun süre ayakta alkışlandı. Üstadın Sakarya şiirini kendine has üslubuyla bir kez daha Çerkezköyler için yorumlayan, içi memleket aşkıyla yanan Işılak, gönüllerin telini titretti.
İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, Öbür yanda Sakarya, su iner yokuşlardan, hep basamak basamak benimse alın yazım, yokuşlarda susamak.
Işılak, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Zulmü Alkışlayamam şiirinde ise kendi farkını bir kez daha ortaya koydu.
Kınamadık elleri, hoş tuttuk gönülleri. Taş atana gülleri saçtık memleket için. Biz taş atana gül saçtık, birileri polise taş attı. Aradaki fark bu. Kınamadık elleri, kınamadık elleri, hoş tuttuk gönülleri, hoş tuttuk gönülleri, taş atana gülleri saçtık memleketi için.
Üstad, Tek Seni Sevdim, Efendim, Can Kurban Bu Topraklara şarkılarını da binlerce kişiyle birlikte seslendirdi.
Dokunma boşuna, dokunma yaralar.
Şarkılar sustu, Işılak bir kez daha vatanın ne anlama geldiğini tam olarak idrak edemeyenlere vatanın bir toprak parçasından ibaret olmadığını şu sözlerle anlattı.
Vatan dendiği zaman sadece bir toprak parçası gelmiyor akla. Vatan dendiği zaman sadece bir coğrafyadan bahsetmiyoruz. Vatan dendiği zaman bir ülkeden bahsetmiyoruz. Avrupa'da vatan kelimesinin karşılığı yok. İyi kötü Almanca bilirim, İngilizce bilirim, kısmen Fransızca filan bakarsın, onların karşılığı yoktur. Peki vatan kelimesinin yerine ne kullanıyor bu adamlar? Ülkeyi kullanır, yurdu kullanır. Yurt olarak karşılığı olan kelimeler vardır. Ülke olarak vardır ama vatan kavramı sadece bu millete münhasır. Neden? Çünkü vatan kavramının içine sadece bir coğrafyayı, coğrafya parçasını koymamış. İçine birçok değeri koyduğu için vatan bizim için mukaddes hale gelmiş. Peki ne var vatanın içinde? Vatanın içinde her şeyden önce bir cihan değil, iki cihan var. Vatan denince içinde şehitten dökülen kan var. Vatan denince içinde din var, iman var.
Işılak söylediği şarkılarla kendinden geçerken bu anı ölümsüzleştirmek isteyenler de adeta birbiriyle yarıştı.
De bir ölmesen de, ölsen de bir ölmesen de.
Işılak'ı daha yakından görebilmek için saatler öncesinden amfide yerini alanlara bu görüntü de eklenince görsel bir şölen ortaya çıktı. Konser işte bu görüntülerle sona erdi.
Gel gayrı, gül gayrı, olmasına bir gayrı. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol Şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a, haydi Anadolu.